Efendim lavaş. Bu da et döner efendim. Az önce bilmiyorum reklamlar geliyor. Herhalde şey oluyor. Bilmiyorum. Bu da et döner soğumuştu. Şimdi tavaya koydum efendim. Çünkü Günür'ün gönderdiği şeyi bilmiyorum. Yarın uyandığında kullanma kılavuzunu o şekilde yani bilmiyorum. Yazık günah yani, o kadar para verildi. Bir de bozar mozarım da yani. Evet. Burada da Aruşka efendim mama yiyor. Görüyorsunuz. Oh, afiyet olsun kızıma. Ha, burada çiğ köfte var. Ama et döneri kim gönderdi vallahi bilmiyorum tam olaraktan. Burada da salata. Şimdi üzerine şey koyacağım salatanın. Ne koyacaktım ya? Neredeydi o sumak? Sumak. Neredesin sumak? Ay sumak burada mısın yavrum? Buradaymış efendim sumak. Ha. Evet. Şöyle. Sumağı da ilave edelim. Heh. Biraz daha ilave edelim. Vallahi çok güzel olacak. Evet. Biraz da tuz, tuz, tuz neredesin tuz? Buradaymış tuz efendim. Şöyle çok oldu herhalde. Ama biraz bunun üzerine serpeyim değil mi tuz? Yani. Ha. Evet, Arışkan da yiyor. Kurban olsun annesi ona. Hah. Herhalde ki. Kancalıymış hayatım. Doktor beyle görüştüm ayağım için kancalıymış. Çok sıktığı zaman diyor Sibel Hanım diyor. Şey yap, görüştüm ben. Ondan sonra çok sıktığı zaman diyor çıkart diyor ama yatarken diyor tekrar tak diyor yani. Evet. Görüyorsunuz efendim çiğ köfteyi, asperk, turşu, eşkili sos. Bu neymiş? Buna da bakalım. Bu da acı sos. Bu da asperk, limon, çiğ köfte, salata, et döneri.